Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ey benim aciz kullarım! Benim size vermiş olduklarımdan infak ediniz. Fakir kullarıma vermeye acıyorsunuz. Ama verdikleriniz benim malım. Fakat kârı sizin. Siz ise Rabbena hep bana diyorsunuz. Riya karışmasın diye sadakanın gizli verilmesi eftaldir. Zekatınsa teşvik için aşikar verilmesi lazımdır. Cenab-ı Hakk'a isyan eden bir Yahudi, "Ya Rabbi, sana kaç kere isyan ettim ama sen beni cezalandırmıyorsun" dedi. Bunun üzerine Cenab-ı Hak zamanın peygamberine şöyle vahyetti. Filanca aldanmış kuluma git ve ona şu sözlerimi bildir. Yaptığın isyanlar kalbini katılaştırdı. Yaptıklarına üzülüp ağlamıyor ve hatta tevbeyi dahi düşünmüyorsun. Buna rağmen ben seni yaşatıyorum. Bu senin için benden sana yavaş yavaş inen bir cezadır. Anlamıyor musun? Ömrün uzadıkça günahın artıyor. Günahların çoğaldıkça ahirette alacağın ceza büyüyor.